Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için böyle aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle üçlü bardaklar var. Şöyle desenli, kendinden desenli gayet güzel bardaklar. Bunlar 500 pardon 305 cc çapında, fiyatı ise 40 lira. Burada ise La markasının meşrubat bardakları var. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle ayaklı bardaklar. Bunların da fiyatları 35 lira. Evet, burada ise Paşabahçe'nin bardakları var. Şöyle bu açık galiba. Şöyle göstereyim. Böyle kareli. Bunlar da fiyatları ise üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 50 lira. Evet, burada ise keramika kristal kupa bardakları var. Bunların da fiyatları 20 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Keramika markasının kahve takımı var. Onu da şöyle kristal kahve takımı. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 145 lira. Evet, şöyle sizlere göstereyim. Bu gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise 150 lira. Evet, burada ise La markasının böyle tatlı sunum bardakları var. Şöyle göstereyim bunları da şöyle sizlere üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 40 lira arkadaşlar. Bunlar üçlü sunum tatlı sunum bardakları. Paşabahçe'nin üçlü su bardakları da var. Şöyle bunlar da böyle farklı şekilli. Şöyle göstereyim sizlere bunları da. Bunların da fiyatları 45 lira, bilginiz olsun. Evet, burada ise Paşabahçe'nin mavi kapaklı su şişeleri var. Bunların da fiyatları 40 lira arkadaşlar. Yine böyle Paşabahçe'nin çay bardakları var. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 60 lira. Evet, burada ise La markasının uzun bardakları var. Şöyle meşrubat bardakları. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 40 lira arkadaşlar. La markasının böyle kısa meşrubat bardakları da var. Şöyle göstereyim bunları da sizlere. Bunların da fiyatları 30 lira. Evet, burada ise cam Boss 1 litrelik motivasyon şişesi var. Bunlar da 40 lira arkadaşlar. Bunlar böyle 1 litrelik. Evet, burada ise kılıflı cam matara var. Şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatları 50 lira. Burada ise Paşabahçe'nin böyle şişeleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 25 lira. Burada ise fresh presler var.
Şöyle bunlar da 50 lira. Şöyle göstereyim sizlere böyle fresh presler. Fiyatları ise 50 lira arkadaşlar. Evet, burada ise böyle üçlü, üçü bir arada fresh presler var. Bunlar bayağı büyük. 750 milimlik, fiyatları ise 80 lira arkadaşlar. Burada ise dekoratif çerezlik var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunun da fiyatı 70 lira. Burada ise keramika delta makarna tabakları var. Şöyle göstereyim bunları da sizlere. Fiyatları ise 30 lira. Evet, burada ise soyacak ve fırçası var. Şöyle göstereyim bu ikisini. Fiyatları ise 20 lira. Ve burada ise beşli bıçaklı böyle natürel el blenderı var. Böyle ipli. Bunun da fiyatı 60 lira. Şöyle sizlere modelini göstereyim. Bunlar 5 bıçaklı. Gayet güzel. Fiyatları ise 60 lira. Evet, Paşabahçe'nin böyle kırmızı kapaklı sürahileri var. Bunların da fiyatları 40 lira arkadaşlar. Şöyle sizlere bir tanesini açıp göstermek istiyorum. Evet, bunlar da böyle arkadaşlar, gayet güzel. Bunlar 1118 litrelik. Evet, burada ise tren kesim panoları var. Şöyle ince böyle gayet güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatlar ise 27 lira. Evet, burada ise ahşap kapaklı üçlü saklama kapları var. Bunlar böyle üçlü, içinde iki tane daha var. Fiyatı ise 100 lira. Yuvarlak saklama kapları var. Bunların da fiyatları 27 lira. Evet, burada ise oval metal tepsiler var. Böyle çeşitleri. Şöyle metal meyvelik var. Şöyle göstereyim bunu sizlere. Fiyatı ise 65 lira. Bir de metal tepsi var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle oval. Bunun da fiyatı 50 lira arkadaşlar. Burada ise böyle yaldızlı şöyle metal tepsi var. Bunun da fiyatı 33 lira. Evet, burada ise pankek markası pankek, kumsal pankek tavası var. Bunlar böyle altı gözlü, fiyatı ise 100 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise saklama kabı var. Trend S. Şöyle bu da böyle gayet güzel, fiyatı ise 25 lira. Burada ise plastik poşet kabı var. Şöyle fiyatı ise 22 lira. Burada ise titiz ne alırsan 10 TL. Şöyle hunisi var. Biberon fırçası var arkadaşlar. Bir de böyle kayıklar var. Fiyatları ise 10 lira. Katlanabilir saplı süzgeçler var. Şöyle bir tanesini Evet, şöyle süzgeç. Bu gayet güzel böyle. Fiyatı ise 20 lira. Evet, burada ise böyle yumurta dilimleyici var. Bunun da fiyatı 15 lira. Burada ise kül Evet, bunlar da kokusuz küllükler yuvarlak. Bir de böyle kareli, fiyatları ise 5 lira. Evet, burada ise böyle tabak rafları var. Şöyle metal tabak rafları, fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Burada ise raf düzenleyiciler var. Böyle metal. Bunların da fiyatları aynı şekilde 20 lira. Evet, burada ise katlanabilir badyalar var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle katlanabilir badyalar. Fiyatları ise 60 lira. Evet, burada ise Paşabahçe'nin yuvarlak tenceresi var. Şöyle göstereyim. Bu da gayet büyük. Bunlar 2100 cc çapında borcam. Fiyatı ise 90 lira. Burada ise Paşabahçe'nin kasesi var. Bu daha küçük oluyor. Fiyatı ise 60 lira. Burada ise keramik kasesi var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunların da fiyatları 30 lira arkadaşlar. Yuvarlak müfe kek kalıpları var. Şöyle tabağı, pardon, kek tabakları. Şöyle çıkarabilirsem. Hiç çıkaramadım arkadaşlar. Bunlar 28 santim, fiyatı 32 lira. Pardon 29 lira. Burada ise keramika çerezlikler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle küçük çerezlikler. Fiyatları ise 10 lira. Şöyle üçünü sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel renkleri de var zaten. Evet, burada ise saklama kapları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle kutu saklama kabı, fiyatı 25 lira. Burada ise borisikat böyle kedi figürlü bardaklar var. Bunların da fiyatları 40 lira arkadaşlar. Evet, burada ise altılı meyve bıçakları var. Şöyle göstereyim bunları sizlere, böyle altılı meyve bıçakları, fiyatları ise 20 lira. Evet, burada ise borisikatlar var. Böyle kupa, cam harfli. Bunların da fiyatları 30 lira. Evet, burada ise altılı çay bardakları, kaşıkları var. Bunların da fiyatları 10 lira arkadaşlar. Evet, burada ise borisikat harfli var. Şöyle göstereyim bunları da sizlere. Fiyatları ise 15 lira. Paşabahçe borcamları var. Şöyle güveç. Bunlar da böyle gayet güzel. Fiyatları ise 30 lira. Evet, burada ise Paşabahçe'nin böyle kilitli saklama kapları var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Fiyatları ise 80 lira. Paşabahçe'nin mini borcamı var. Şöyle kırmızı kapaklı borcam.
Evet, şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Bu gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise 70 lira. Evet, burada ise böyle bereler var. Bunların da fiyatları 35 lira. Böyle göstereyim size. Böyle farklı farklı renkleri de var tabii ki. Evet, burada ise kadın bere. Bunlar örme simli böyle bir de boncuklu. Fiyatlar ise 40 lira arkadaşlar. Burada ise çocuk toka çeşitleri var. Bunların da fiyatları 5 lira 45 kuruş. Evet, burada ise peluş pompon taç seti var. Bunlar da 13 lira arkadaşlar. Pomponlu taç tokaları var. Evet, burada ise böyle ikili kurutma bezleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 22 lira. Burada ise banyo havlusu var. Bunlar da böyle ikili banyo havluları. Fiyatları 85 lira. Kadın peluş çapraz terlikler var. Bir de böyle gri, bir de pembesi var. Bunun da fiyatı 40 lira arkadaşlar. Ahşap üçlü askılık var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 30 lira. Evet, burada ise kaymaz raf örtüleri var. Şöyle fiyatlar ise 70 lira. Evet, burada ise kurutmalık var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 149 lira. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.